Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 60 günde AYT Edebiyat kampına tam gaz devam ediyoruz. Ve geldik 47. güne gençler. 47'deyiz. Yani bugün Mardin'deyiz. Kimler Mardin'den takip ediyor? Lütfen Mardinler yorum kısmına yazsınlar. Bugün sizin gününüz diyorum. Ve gençler 47. günde Hisarcılar, Maviciler, bu ikisini tek videoda bitireceğiz. Türk Edebiyatı'nda biliyorsunuz Hisarcılar denen bir grup var. Maviciler denen bir grup var. İkisini tek videoda bitireceğiz. Şu kitabı şöyle yan tarafa bırakıyorum. Hadi gelsin ekran değsin ve biz dersimize başlayalım. Sen de bu sırada beğen butonuna basmayı unutma gençler. Her beğen butonu bana bir destektir. Bu emeklerimin, bu çabalarımın bir karşılığı olarak senden beğen butonuna basmanı bekliyorum. Hadi gel şimdi Hisarcılar konusuna başlayalım. Hisarcılar. Neden Hisarcılar diyoruz gençler? Çünkü bunlar Hisar adlı bir dergide şiir yazmaya başlıyorlar. O yüzden bunlara böyle bir isim veriliyor gençler. Hisar adlı bir dergide şiir yayınlıyorlar ve bunlar genel olarak garip akımına bir tepki gösteriyorlar gençler. Bununla birlikte toplumcu gerçekçiliğe de bir tepki gösteriyorlar. Bu da aklımıza kalsın. Yani sadece garip akımına değil, aynı zamanda toplumcu şiire de bir tepkileri vardır gençler. Garip akımına tepki gösteren bir grup şairin Hisar dergisinde şiir yayınlamasıyla başlayan bir topluluktur diyoruz. Ve bu dergide, bu topluluk içerisinde bak bu isimler çok önemli. Şöyle büyütelim. Munis Faik Ozansoy, İlhan Geçer, Mehmet Çınarlı, Gültekin Samanoğlu, Mustafa Necati Karaer, Yavuz Bülent Bakiler gibi şairler şiirlerini yayınlamışlardır. Yani Hisarcılar denildiği zaman tabii ki ilk başta aklına Yavuz Bülent Bakiler gelecek, Mehmet Çınarlı gelecek, Mustafa Necati Karaer gelecek. Sonrasında Gültekin Samanoğlu, İlhan Geçer ve Munis Faik Ozansoy gelecek gençler. Ve derginin çıkmasından 17 yıl sonra, bak 17 yıl sonra Hisarcılar Hisar Radyosu'nda bir manifesto yayınlıyorlar. Yani Mart 1967 yılında bu manifestoyu yayınlıyorlar gençler. Peki bu manifestoda ne diyorlar? Radyo Hisar Saati programında anlayışlarını 4 maddede sıralıyorlar. Bu anlayışlar 1. Sanatçının dili yaşayan dil olmalı. Yani buradan anlıyoruz ki bunlar diyor ki dil yaşayan dil. Yani halkın konuştuğu, konuşulan dil olsun diyorlar. Halkın diliyle şiir yazın diyorlar. Tamam, bu bir kenarda kalsın. 2. Sanatçı bağımsız olmalıdır diyor. Yani toplumcu gerçekçiliğe de karşıdırlar demiştim ya. Herhangi bir siyasi ideolojiye bağlı kalmalarına da karşı çıkıyorlar sanatçıların. Bağımsız kalmalarını savunuyorlar. 3. Sanatçı milli olmalıdır. Yani milli bir edebiyat yine bunların temelinde yer alıyor. Bu da yine bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Ve sanatta yenilik esastır anlayışında savunuyorlar gençler. Bu Radyo Hisar Saati'nde bu 4 görüşü ifade ediyorlar. Bu önemli, yanına yıldızımızı bıraktık. Kendilerine sorulduğu zaman garip, toplumcu gerçeklik ve ikinci yeni şiir anlayışına karşı olduklarını da ifade ediyorlar.
Milli, manevi değerleri önemseyen bir edebiyat anlayışını benimsemişlerdir. Aruzu, heceyi, serbest şiiri kullanmışlardır. Ancak gençler kırmızı çizgileri şiirin güzelliğini korumak olmuştur. Yani aruz fark etmez, hece fark etmez, serbest ölçü fark etmez. Önemli olan şiirin güzelliğini korumak olmalıdır derler. Aşk, doğa ve vatan sevgisi gibi temaları da işlemişlerdir. Çünkü milli bir edebiyat, değil mi? Savundukları görüşlerden bir tanesiydi. Dolayısıyla vatan sevgisini de işliyorlar ve şiirde ideolojiye karşı çıkıyorlar. Az önce de söylediğim gibi. Mehmet Çınarlı, Munis Faik Ozansoy, İlhan Geçer, Gültekin Samanoğlu, Mustafa Necati Karaer, Bekir Sıtkı Erdoğan, Yavuz Bülent Bakiler ve Yahya Akengin gibi isimleri burada sayabiliriz. Hadi gel şimdi Mehmet Çınarlı'ya yakından göz atalım gençler. Bu edebiyatın yine öncülerinden bir tanesidir Mehmet Çınarlı. Aynı zamanda Hisar dergisinin de unutma imtiyazıdır gençler. Yani imtiyaz sahibi, yani resmiyette sahibi Mehmet Çınarlı görünmektedir. Şiirlerini çoğunlukla aruz ölçüsüyle yazsa da hece ile yazdığı şiirleri de mevcuttur Mehmet Çınarlı'nın. Yani gençler daha çok aruz ölçüsüyle yazıyor. Şiirlerini çoğunlukla bireysel ve milli konuları işliyorlar. Peki bireysel konuların yanında milli konuları işlemeleri şaşırttı mı bizi? Hayır, şaşırtmadı. Dili son derece sade ve açıktır. Öyle olmalı. Zaten ne diyorlardı? Yaşayan dil olmalı şiirin dili. Yani halkın dili. Yaşayan dilden kastımız halkın dili. Dolayısıyla dili sade ve açıktır. Ve gençler Bir Yeni Dünya Kurmuşum adlı eseri Türkiye Milli Kültür Vakfı şiir armağanını kazanmıştır. Mehmet Çınarlı'nın burada da eserlerini görüyoruz. Bir Yeni Dünya Kurmuşum önemli. Güneş Rengi Kadehlerle, Güzelliklere Doyamam yine gençler meşhur eserlerinden diyoruz. Aynı zamanda deneme ve hatırada yazmıştır Mehmet Çınarlı. Şimdi gelelim Bekir Sıtkı Erdoğan'a gençler. Divan ve halk şiiri geleneğinden yararlanan bir isimdir Bekir Sıtkı Erdoğan. Şiirlerini aruz ve hece ölçüsüyle yazmakla birlikte serbest ölçüde kullanmıştır. Şimdi divan ve halk şiiri geleneğinden faydalanmıştır diyoruz. Ve dolayısıyla aruz ve heceden yararlanacaktır. Bu bizleri şaşırtmadı. Milli ve manevi değerlere bağlı kalmış, bunu şiire yansıtmıştır. Yani gençler gördüğünüz gibi ortak özellik olarak milli değerler ön plandadır. Bunu unutmayacaksın. Hisar dergisinde aynı zamanda rubai tarzında şiirler yayımlamıştır. Belki bu özelliğe çıkabilir. Yani işte Hisar dergisinde rubailer yayınlamıştır vesaire ya da rubai yakın şiirler yayınlamıştır. Kimdir bu denirse hemen aklına Bekir Sıtkı Erdoğan gelecek. Aşk, geçmiş özlem, memleket hasreti, ölüm gibi temalar işlenmiştir. Bak, Kara Gözlüm Efkarlarıma Gül Gayri ve Ben Yalnızlık, Hasret Hancı gibi şiirleri bestelenmiştir. Bu da yine bu sanatçının meşhur, popüler, önemli bir isim olduğunu göstermektedir. Şiirlerin bestelendiğini unutmayacaksın. Gençler burada da yine onun şiir eserleri var.
Şimdi İlhan Geçer'e bakalım. Hisar Dergisi'nin yine kurucuları arasında geçiyor İlhan Geçer. Duygulu ve hüzünlü şiirler yazıyor. Aşk, ayrılık, yalnızlık ve milli duyguları yansıtan, yine bizi şaşırtmadı, milli duygular karşımıza çıktı. Ve serbest şiirin yanında hece ölçüsüyle şiirlerini yazıyor. Ve gençler bir tane şiiri besteleniyor. O da kahverengi gözlerin, hemen yanına yıldızımızı bıraktık, bırakamadık, şimdi oldu. Gençler yine bestelenen şiirleri varsa ben o sanatçıyı önemsiyorum çünkü karşımıza çıkabilir diyorum. Şimdi geliyoruz Munis Faik Ozansoy'a gençler. Yine Hisar Dergi'nin kurucularından bir tanesidir. Zaten bunlar ortak bir şekilde bu dergide yazı, şiir, eser yayımlıyorlar gençler. Bu dergide 1950'lerde çıkıyor, belli bir süre yayımlanıyor ama ara bir mesafe giriyor. Yaklaşık bir 7-8 yıl basılmıyor. Sonra 1960'lardan sonra tekrar basılmaya devam ediliyor bu Hisar Dergisi. Bu arada Munis Faik Ozansoy, unutma Faik Ali Ozansoy'un, değil mi? Onu hatırlıyorsunuz Servet-i Fünun döneminden. İşte gençler onun oğludur. Yine yanına bir yıldız bırakalım. Hisar Dergisi'nin baş yazarlığını yapan bir isimdir. Şiir dışında deneme, oyun, eleştiri türlerinde de eser vermiştir Faik Ali Ozansoy. Büyük Mabedin eşiğinde tanınan bir eserdir. Şöyle yanına artıyı bıraktık. Hayal ettiğim gibi, Yakarış, Zaman Saati, Yakınma, Bir Daha, Kaybolan Dünya adlı eserleri var. Aynı zamanda gençler Düşündüğüm gibi Çeviri adlı bir denemesi de mevcuttur diyoruz. Ve şimdi geldik Yavuz Bülent Bakiler'e. Önemli bir isimdir gençler. Kendisi Azerbaycan Türklerinden bir tanesidir. Hatta Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindendir gençler. Ama babası Türkiye'ye gelmiştir. O da Sivas'ta doğmuştur. Dolayısıyla şöyle yazalım, aklımızda bulunsun. Azerbaycan diyelim ve yanına Sivas doğumludur diyelim. Gençler, Yavuz Bülent Bakiler biraz Arif Nihat Asya'dan da etkilenmiştir. Bak zaten burada ne diyoruz? Necip Fazıl ve Arif Nihat Asya şiir anlayışına benzer şiirler yazmıştır. Yani Arif Nihat Asya diyorsam ne konuda şiirler yazdığını zaten az çok anladınız. Hadi gel yakından bakalım. Hisar Dergisi'nin önemli bir ismidir Yavuz Bülent Bakiler. Meşhurdur gençler. Günümüzde de bilinen önemli şairler arasında yer alır. Şiirlerinde çoğunlukla Anadolu, Anadolu insanı, aşk ve yalnızlık temalarını işlemiştir. Daha çok hece ölçüsünü kullansa da tabii ki daha sonra serbest tarzda da kayacaktır. Serbest şekilde şiirlerde yazacaktır. Ve aynı zamanda şiirlerinde milli ve manevi değerleri fazlasıyla yansıtmıştır Yavuz Bülent Bakiler. Onun şiir eserlerine baktığımız zaman yalnızlık, duvak, seninle harmanları görüyoruz. Yine gezi yazıları da meşhurdur. Mesela Türkistan, Türkistan gençler. Bununla birlikte Üsküp'ten Kosova'ya adlı gezi eserleri de vardır. Bunu bileceğiz. Yavuz Bülent Bakiler Azerbaycanlıdır. Sivas'ta doğmuştur gençler. Arif Nihat Asya'dan etkilenmiş ve milli manevi değerleri ön plana çıkaran bir sanatçımız. Hatta kendisine demiştir ki ben yeni milli edebiyat akımındayım demiştir gençler. Yani temsil ettiği akımın yeni milli edebiyat anlayışı olduğunu ifade etmiştir. Oradan da aklınıza kalsın. Şimdi geliyoruz Mustafa Necati Karayel'e gençler. Yine Hisar Dergisi'nin kurucularından bir tanesidir. Ve aynı zamanda unutmayacaksın Hisar'ın en başarılı şairidir. Hatta şairi demeyelim, Şairlerindendir diyelim. Bunu unutma, bu aklına kalsın. Yani Hisar dergisinde ya da Hisarcılar arasında şairliği ön plana çıkan ilk isimlerden bir tanesi Mustafa Necati Karayel'dir. Gençler, ölüm, yalnızlık, memleket hasreti, hüzün, can sıkıntısı gibi konuları işlemiş. Hece usulü şiire başlasa da daha sonra yine serbest şiire yönelecektir. Yine bu durum bizi şaşırtmıyor. Artık klasik hale gelmiş bir bilgiden bahsediyoruz. Hisarcılara göre dili daha kapalıdır. Bu biraz ikinci yerinin sanırım etkisi. Kerem ile Aslı hikayesini yeniden yazmış ve kitaplaştırmıştır. Bence bu önemli. ÖSYM'nin burada Mustafa Necati Karayel'i sorma ihtimali var gençler. Özellikle ipucunda der ki Kerem ve Aslı hikayesini tekrar hikayeleştirmiştir. Onu kitaplaştırmıştır. Hisar dergisinin kurucuları arasındadır. O Hisarcıların en başarılı şairlerinden birisi olarak kabul görür. Kimdir bu sanatçı denildiği zaman hemen Mustafa Necati Karayel'i işaretleyeceksin gençler. Burada da eserlerini görüyoruz. Sevmek Varken, Güvercin Uçurtmak, Kuşlar ve İnsanlar, Kerem ile Aslı az önce söylemiştim. Ses Mimarlarımızdan Şiirler adlı eserleri var diyorum. Ve son olarak gençler geliyoruz Gültekin Samanoğlu'na. Diğerlerine göre biraz daha geri planda kalıyor. Hisar dergisinin kurucularından bir tanesidir. Hisar'da şiirlerini yazdıkça kendini şiir anlamında geliştirmiştir. Ve aynı zamanda Türk Dili, Türk Yurdu gibi dergilerde şiirlerini yayımlamıştır gençler. Alacakaranlık ve Uzun Vuran Gölge adlı eserleri vardır diyorum. Şimdi geliyoruz ikinci bölüme, yani gençler Maviciler kısmına. Neden Maviciler diyoruz? Çünkü Mavi dergisinde gençler toplanmış, oluşmuş bir gruptan bahsediyoruz. Yine Ankara Atatürk Lisesi karşımıza çıktı. Bildiğiniz gibi gençler Garip şiirinde de yine Ankara Atatürk Lisesi çıkmıştı. Hatta Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat bunlar bu lisede arkadaşlar Sesimiz adlı bir dergi çıkarıyorlar bu lisede ve orada ilk şiirlerini yayımlıyorlar. O yüzden tekrar Ankara Atatürk Lisesi'ni ben şöyle altını çizerek vurgulamak istiyorum gençler. Şimdi Mavi adlı bir dergi var. 1 Kasım 1952'de Ankara'da Atatürk Lisesi öğrenci tarafından bu dergi çıkarılıyor gençler. Ve daha sonra bu gençler Atilla İlhan'ı yanlarına çağırıyorlar. Abi gel bize katıl, gel bize destek ol, bizim liderimiz ol diyorlar. Atilla İlhan da gençler bu dergiye geçiyor ve bu mavicilerin başı, önderi oluyor diyebiliriz. Atilla İlhan önderliğinde Mavi dergisi etrafında toplanan bir topluluktur Maviciler gençler. Yine kendileri bundan önce anlattığım Hisarcılar gibi garip akımına, yeri geliyor toplumcu gerçekçiliğe ve ikinci yeni şiirine tepki gösteriyorlar. Neyse bakacağız. Bu dergi etrafında toplanan topluluk garip akımına ve özellikle Orhan Veli'ye karşı çıkmışlardır. Ki biliyorsunuz aynı liseden de çıkan öğrencilerden bahsediyoruz. Maviciler birinci yeni ile ikinci yeni şiir arasında üçüncü bir şiir anlayışı oluşturmaya çalışıyorlar. Ama bu konuda başarılı oluyorlar mı? O konuda çok emin değilim. Hisarcılar da ya da Maviciler de gençler şiir alanında çok başarılı olamıyorlar. Ama hani ortaya çıkmaları, Bir karşı görüş olarak kendilerini ifade etmeleri bakımından da önemli tabii ki. Garip akımına ve sonrasında ikinci yeniye karşı çıkmışlardır. Şiiri basitleştirme fikrine de itiraz etmişlerdir. Zaten garipçilerin en büyük tepki topladığı yer neresidir? Şiiri basitleştirmiş olmalarıdır. Sokağa şiire taşımaları ya da tam tersi şiiri sokağa taşımalarıdır gençler. Bu yönüyle eleştirilir garipçiler. Maviciler şiirin açık olması fikrini de kabul etmemişlerdir. Ona göre yani açık, basit şiir olamaz. Şairane bir üslubu ön plana çıkarmışlardır. Yani şairanelik önemlidir gençler. Bu kavramı ön planda tutmuşlardır. Şiirin anlamının kapalı olması gerektiğini ve bunun da şiiri düz yazıdan ayıran en önemli özellik olduğunu ifade etmişler. Tekrar ne çıkıyor ön plana? Tabii ki şairanelik ön plana çıkıyor. Böyle bir özellik gençler önemsedikleri bir nokta. Nazım Hikmet'ten etkilenip toplumcu bir çizgiye yaklaşmışlardır. Ancak onlardan farklı olarak Türk şiir geleneğini red etmemişlerdir. Yani her anlamda toplumcu gerçekçilikten etkilenmemişlerdir. Özellikle Türk şiir geleneğine bağlı kaldıklarını ifade etmişlerdir. Şiiri sanat olarak değerlendirmişler. Mavicileri ikinci yeni anlayışına yakın görenleri başta Attila İlhan olmak üzere eleştirmişlerdir gençler. Ki bazı kaynaklar aslında Attila İlhan'ın da ikinci yeni şairlerinden birisi olduğunu, onun aslında ikinci yeni şiir anlayışının öncülerinden birisi olduğunu ifade eder. Ancak Attila İlhan bunu kabul etmez. Bunu sert bir şekilde red eder gençler. Bu da aklınızda bulunsun. Peki kimdir bu maviciler? Attila İlhan zaten önderleri demiştik. Bununla birlikte Ferit Edgü, Orhan Duru, Özdemir Nutku, Yılmaz Gruda, Ahmet Oktay, Demirtaş, Ceyhun, Demir Özlü, Tahsin Yücel gibi isimleri sayabiliriz. Hadi gel şimdi Attila İlhan'dan başlayalım gençler. Biliyorsunuz başta şairdir. Aynı zamanda romancıdır, aynı zamanda senaristtir. Daha sonra senaryolar da yazmıştır ya da bazı eserlerini senaryolaştırmıştır ve kültür hayatımızın önemli bir ismidir gençler. Romantik toplumcu gerçekçi şair olarak da anılır. Yani Attila İlhan'ın bir yönü de aslında toplumcu gerçekçiliktir. Ancak o daha çok romantik yönüyle ön plana çıkan bir isimdir Türk şiirinde. Garip ve ikinci yeni şiir anlayışına karşı çıkmıştır gençler. Ve 1946 yılında bir şiir yarışması yapılıyor CHP tarafından. Ve orada gençler Cabbaroğlu Mehmet adlı bir şiirle katılıyor o yarışmaya ve orada ikinci oluyor. Birinci ise Cahit Sıtkı Tarancı'nın Yaş 35 adlı şiiri oluyor gençler. İkinci Cabbaroğlu Mehmet oluyor, yani Attila İlhan oluyor. Üçüncü ise Çakır'ın Destanı, yanlış hatırlamıyorsam o şiiriyle, o eseriyle Fazıl Hüsnü Dağlarca oluyor. Yani kadroya baksanıza, yarışmaya katılan isimlere baksanıza, yani hepsi bomba gibi maşallah. Ve gençler daha sonra Maviciler akımının öncüsü oluyor. Eski ve yeni şiiri çok iyi tanıyan sanatçı bundan faydalanmış ve kendi özgü bir şiir tarzı geliştirmiştir. Şimdi özetle aslında biz Attila İlhan'ın böyle şiir hayatını 3 ana grupta inceliyoruz gençler. Onları da şöyle kitabın yanına yazmak istiyorum. Şöyle diyelim, Attila İlhan şiirinin 3 aşaması. Bunlardan birincisi toplumcu gerçekçilik. Özellikle gençler Duvar adlı eseri ve bununla birlikte Sisler Bulvarı. Bu şiirleriyle, bu eserleriyle kendisi toplumcu bir gerçekçilik çizgisinde kalmıştır. Ama daha sonradan bakıyoruz ki kendisi ikinci aşamaya geçiyor. Yani bireyselci şiiri geçiyor. Diyelim ki bireyselcilik. Mesela gençler Ben Sana Mecburum, değil mi? Çok meşhur bir şiir. Bence sen bunu biliyorsun. Yağmur Kaçağı, Bela Çiçeği adlı eserleri buna örnektir gençler. Ve geliyoruz üçüncü aşamaya. Burada da divan yazamadık. Divan şiirinden etkilenmiştir. Hani şurada dedik ya, eski ve yeni şiiri çok iyi tanıyan sanatçı bundan faydalanarak eserlerini yazmıştır. İşte o üçüncü aşamayı oluşturuyor. Orada da gençler Tutuklunun Günlüğü adlı eseri var. O eserinde divan şiirinden etkilenerek yazmıştır. Dolayısıyla böylelikle Attila İlhan'ın sanat hayatındaki o üç aşamayı görmüş olduk. Devam edelim. Eserlerinde konuşma diline ve argolu bir söyleşe yer vermiştir. Yine o bilinen özelliklerinden bir tanesidir. Şair kimliğiyle öne çıksa da roman ve yazmış olduğu senaryolarla da başarılı olan bir isimdir gençler. Şiirlerinde özgürlük, barış, eşitlik gibi toplumsal konuların yanında insan bunalımlarını ve aşkı da bolca işlemiştir. Aynı zamanda bir aşk şairidir. Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum isimli şiir kitaplarıyla dönemin genç şairleri üzerinde bir etkide bulunmuştur. Ve gençler daha sonra özellikle Sokaktaki Adam, onun ilk romanı, hatta ondan sonra bir tane daha roman yazıyor. Ondan sonraki romanlarda tarihsel konulara yöneliyor ve yakın bir tarihte yine bu romanlarında bolca işliyor. Ben Sana Mecburum dedik ya, hadi oradan bir bölüm okuyalım gençler. Diyor ki o şiirinde Attila İlhan, ben sana mecburum bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin, ben sana mecburum bilemezsin, içimi seninle ısıtıyorum diyor Attila İlhan gençler. Bu şiirde oldukça meşhur, bir kez daha vurgulamak istedim. Şimdi eserlerine bakıyoruz. Duvarın ve Sisli Bulvar'ın çok önemli olduğunu söylemiştik gençler. Bu iki eserinde toplumcu bir çizgide kalıyor. Daha sonra Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek adlı eserlerinde bireyselci bir çizgide kalıyor. Sonra Tutuklunun Günlüğü adlı eserinde de divan şiirinden etkilendiğini gösteriyor gençler. Yani aslında son döneminde Attila İlhan divan şiiriyle yeni şiiri birleştiriyor. Yine bakıyoruz Ayrılık Sevdaya Dair gençler onun meşhur eserlerinden bir tanesidir.
Böyle Bir Sevmek, Elde Var Hüzün yine çokça meşhurdur. Korkunun Krallığı yine gençler bilmeniz gereken bir eser diyorum. Aynı zamanda burada romanları var. Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez. Bu eserlerden sonra gençler diğer eserlerde yakın bir tarih işliyor. Özellikle Ders Saatte Sabah Ezanları romanı oldukça meşhurdur. Bunun da altını çizmiş olalım. Yine gençler senaryoları da bolca var Attila İlhan'ın. Geliyoruz şimdi Ahmet Oktay'a gençler. Yine önemli isimlerden bir tanesidir. Mavi dergisinde Attila İlhan'dan sonra söz sahibi olan isimlerden bir tanesidir. İlk şiirlerini Gerçek dergisinde yayımlıyor ve gençler 1950'li yıllarda Mavi dergisine geçiyor ve orada da etkili yazılar yazıyor. Toplumsal sorunları yansıtan uzun soluklu şiirlerle dikkati çekiyor ve üslubunda da destansı bir söyleyiş bulunuyor Ahmet Oktay'ın. Daha sonra ise imgesel bir dille hayal dünyasını yansıtan şiirler yazıyor ve bu şiirleriyle, bu eserleriyle de ikinci yeni anlayışına yaklaşıyor gençler. Ve bence onun en önemli eseri, en tanındık yönü Yol Üstündeki Semender'dir gençler. Bu eseriyle ün kazanıyor. Bu eserinde intihar etmiş o güne kadar şairleri anlatıyor ve o şairlerin şiirlerine de yer veriyor gençler. Dikkat çeken bir eser oluyor Yol Üstündeki Semender. Dolayısıyla onu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bakalım nerede? Aynen şurada. Yol Üstündeki Semender gençler oldukça meşhurdur. Bunun yanında Doktor Caligari'nin Dönüşü adlı bir eseri var. O da yine meşhur. Gölgeleri kullanmak. Bakıyorum bakıyorum gençler. Bunlar benim dikkatimi çeken eserler, vurgulamak istedim. Yine aynı zamanda denemeleri de bolca vardır. Ve geliyoruz Ferit Edgü'ye gençler. Ferit Edgü de biliyorsunuz edebiyatımızda tanınan bir isimdir. Özellikle Küşürek hikaye denildiği zaman aklımıza gelen ilk isim Ferit Edgü olmakta. Aynı zamanda daha sonra hikayelerinde modernizmi esas alan bir anlayışa yöneliyor. Onu roman ve hikaye konusunda ayrıca bir kez daha sizlere aktaracağım. O yüzden burada daha hızlı geçeceğiz. Roman, öykü ve şiirleriyle tanınan bir isimdir. Yazın hayatına şiirle başlamış ve şiirlerinde mavicilerin şiir anlayışına bağlı kalmıştır. Ama daha çok öykülere ve romanlara yönelmiştir. Bunu unutmayacaksın. Burada da belirttiğimiz gibi öyküleri ve denemeleriyle başarılı olmuş, bu konuda ün salmış bir isimdir. Küşürek hikaye denildiği zaman da aklımıza gelen ilk sanatçıdır. Kimse onun bir romanıdır. Bir de gençler Hakkari'de Bir Mevsim ki onun filmi çekilmiştir. Gençler bu eserinin, onu da bilmekte fayda var. Burada onun hikayelerini görüyoruz. Aynı zamanda denemeleri var ama şiirlerine bakacak olursak Ah Minel Aşk ve Dağ şiirleri gençler onun meşhur eserleri arasında diyorum ve böylelikle mavicileri de bitirmiş olduk gençler. Burada aslında bir isimden daha bahsetmek isterdim. Özellikle Orhan Duru'dan gençler. Ama Orhan Duru şiirlerinden çok öyküleriyle, özellikle 1950'li yıllarda yazmış olduğu öykülerle ki bilim kurgu tarzındaki öyküleri de edebiyatımıza getiren isimdir. Özellikle mesela bilim kurgu kavramını böyle dilimize sokmuş, bunu Türk Dil Kurumu'na önermiş bir isimdir Orhan Duru. Onu da vurgulamak isterdim ama gençler dediğim gibi o daha çok öyküleriyle ön plana çıktığı için burada Orhan Duru'ya yer vermedim ama böylelikle hatırlatmış olalım ve dersimizin sonuna geldik gençler.
Burada mavicileri, hisarcıları gördük. Önemli mi? Bence baştaki sanatçılar, saydığım birkaç isim önemli ya da mantığını genel anlamda bilmek faydalı gençler. Mesela hisarcıların ve mavicilerin ikisinin de garip akımına, ikinci yeniye, kısmen toplumcu gerçekçiliğe karşı olduklarını bilmeniz gerekiyor. Attila İlhan'ı bilmeniz gerekiyor. Yavuz Bülent Bakiler'i bilmeniz gerekiyor. Mustafa Karayer'i bilmeniz gerekiyor. Bunlar önemli. Bununla birlikte tabii ki Mehmet Çınarlı'dan bahsedeyim. Aynı zamanda imtiyaz sahibiydi Hisar Dergisi'nin ve Hisar Dergisi'nin o manifestosunda yine unutmayacaksınız gençler. Bunlar belirgin önemli noktalar. Bunları bilmeniz, devamında bu sanatçılara isim olarak hakim olmanız bence önemli. Öyle altını çizdiğim eserler de yine zihninizde bulunsun. Karşınıza çıkarsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Yoksa böyle çok ince ayrıntılar sorulursa zaten bunu birçoğumuz yapamaz. Bu da çok gereksiz olur. Sınavın amacının dışına da çıkmış olur. Yani ders kitaplarında, milli eğitimde 9, 10, 11, 12. sınıfta ne kadar yer veriyoruz ki maviciler ve hisarcılara, bunu ÖSYM'de sorarım. Bu da eleştirilen bir nokta olur diye düşünüyorum. Ve artık veda etme zamanı geldi gençler. Ama veda etmeden önce senden çok ufak bir ricam var. Bak bu gözler yorgun, bu gözler kırmızı. Deniz hocanız bitkin. Neden? Çünkü tüm amacı 62 günlük bu AYT Edebiyat kampını mükemmel bir şekilde bitirmek. Bu kampın sonunda 2024'te 24'te 24 nete kavuşmak gençler. Hedefimiz belli. 2024'te 24 net yapmak, bu doğrultuda çalışıyorum. Yorgun olsak da, uykusuz olsak da, hayatımızın zor dönemlerinde olsak da inatla, sabırla çalışmaya devam edeceğiz. Bu noktada bunun karşılığı olarak senden tabii ki beğen butonuna basmanı istiyorum ve aynı zamanda yoklama alıyorum. Kimler bugün burada, kimler benimle yol yürüyor, kimlerin hedefi 2024'te 24'te 24 net yapmak. Hedefin 24 netse lütfen burada kalmaya devam et diyorum. Yorumlarda da kendini göster. Şimdilik kendine iyi bak. Bir sonraki günde tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kal.